Çölün kalbinde dev bir takvim mi, tanrı mı? Atacama Devi'nin çözülmemiş sırrı. Atacama Çölü'nün derinliklerinde yer alan Atacama Devi, yaklaşık yüz dokuz metre uzunluğuyla dünyanın en büyük jeoglifi olarak dikkat çeker. Antik çağlardan kalma bu devasa figürün anlamı halen gizemini koruyor. Bir teoriye göre Atacama Devi, eski halklar tarafından astronomik bir takvim olarak kullanılıyordu. Ayın hareketlerini izleyerek ekin döngülerini ve mevsimleri hesaplamaya yarıyordu. Diğer bir teori ise bu devin bir tanrı figürü olduğunu öne sürmektedir. Bazıları ise bu yapının dünya dışı ziyaretçilerle bağlantısı olabileceğini iddia etmektedir. Çöl genelinde yer alan beş binden fazla jeoglif, geometrik şekiller, hayvan figürleri ve insan tasvirlerinden oluşur. Bu figürler eski Tiwanaku ve İnka uygarlıkları tarafından yapılmış olabilir. Jeogliflerin ritüelistik semboller olmasının yanı sıra çölü geçen lama kervanları için hayati bilgiler taşıyan işaretler olarak kullanılmış olabileceği de düşünülmektedir. Atacama Devi ve çevresindeki jeoglifler, eski medeniyetlerin doğayla, gökyüzüyle ve birbirleriyle olan karmaşık ilişkilerini gözler önüne sermektedir. Bu figürlerin asıl amacı hala tartışma konusu olsa da, gelecekte yapılacak araştırmalar sırlarını çözmemize yardımcı olabilir. Haberin devamı aşağıdaki linktedir. Takip etmeyi ve paylaşmayı unutmayın. Bilgi paylaşıldıkça çoğalır.